Haftaki programımızda, programlarımıza daha doğrusu hipertansiyondan bahsettik. Hangi bitkilerin nasıl iyi geldiğinden söz ettik. Bugün düşük tansiyondan bahsedelim istiyorum. Düşük tansiyona ne önerirsiniz?
Evet.
Hangi bitkiler iyi gelir?
Evet. Bugün şöyle bir bitki getirdim.
Biberiye görüyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok da sık var ülkemizde değil mi biberiye?
Maşallah Türkiye'nin Akdeniz, Akdeniz, Ege, Marmara bölgesinde zaten yabani.
Hatta ben şunu duymuştum, hani yurt dışında biberiye tabii yemeklerde kullanılıyor. Demişler ki hani Türkiye'de o kadar çok biberiye var ki hani şey demişler, böyle çit olarak bile biberiye kullanıyor Türkler, çok enteresan yani öyle kullanıyorlar, çok şaşırdık biz diye söylenmiş.
Evet.
Bu da ilginç çünkü ülkemizde çok fazla var.
Çok yaygın, çok güzel, çok etkili.
Nasıl kullanacaklar şimdi?
Bu çayda, çorbada, sulu yemeklerde, et, mesela köftede veyahut da e, kuzu şiş, tavuk şiş.
Bunda çok güzel bir kokusu vardır. Çok severim ben. Lezzete lezzet katacak zaten, o ayrı.
Evet. Bu yemeklerin her türünde, etli yemeklerde mutlaka bunu kullanmak gerekir. Hazmettirici, safrayı artırıcı özelliğe sahip. Yani karaciğeri çalıştırıyor. Karaciğeri harekete geçiriyor. Bu nedenle safra artıyor. Durup dururken artmıyor. Artı bunun bir özelliğini Japonlar yeni keşfettiler. Antioksidan. Antioksidan özelliğe sahip. Yani kanda dolaşan serbest radikalleri yok edici. Süperoksit, hidroksit, peroksit gibi serbest radikaller kanda dolaştığı zaman tehlike oluşturur. Nasıl tehlike oluşturur? Bu serbest radikaller kanı yapısını bozar. Dokulara zarar verir. Serbest radikaller kişiyi çok kısa sürede yaşlandırır. Yüzünde kırışıklıklar, dokularda büzülmeler vesaire.
Aman hiç istemeyiz böyle bir şey, yaşlanmayalım lütfen, daha genç görünelim.
Tabii. Hız, hızlı yaşlanır. <laughs> İşte hızlı yaşlanmayı önleyici özelliğe sahiptir.
<laughs> Yaşlanmayalım.
Bu artı üzüm çekirdeği de aynı şekilde. Ha bunun bir özelliği, bir biberin bir özelliği daha var. O da nedir? Düşük tansiyon. Düşük tansiyon genellikle bayanlar adet günlerinde yoğun kaybı, kan kaybı nedeniyle tansiyon problemi yaşarlar. Bu tür rahatsızlığı olanlar için biz çok güzel, çok özel bir formül geliştirdik. Biberiye, bu ha, biberiye, e, biberiye ve a, alıç ekstraktı, oğul otu ekstraktı, on dokuz çeşit bitki ekstraktından oluşan çok özel bir formül. Bunu kullandığı zaman kişi düşük tansiyon problemi yaşamaz. Bir, kramplara karşı, serbest radikallere karşı direnci artırıcı, vücudu temizleyici, kanı temizleyici, safrayı artırıcı birçok özellikleri vardır. Evet, biberiye mükemmel bir ürün. Sürekli kullanılabilir, herhangi bir yan etkisi yoktur.
Yani düşük tansiyon rahatsızlığı çekenler rahatlıkla kullanabilirler. O tansiyonu dengede tutacak herhalde, değil mi?
Dengede tutar, yükseltmez.
Hı hı.
Tekrar normal dengeye getirir.
Her şekilde kullanılabilir. Yemeklerde, çorbalarda, efendim çay olarak kullanılabilir. Herhangi bir yan etkisi yok. Ha, yüksek tansiyonu olanların kullanması iyi değil çünkü tansiyonu biraz artırabilir. Yüksek tansiyonların kullanmasında problem olabilir.